Arkadaşlar merhaba. Sizlere en yaygın olarak kullanılan dijital pano aracı Padlet'i tanıtmak istiyorum. Öncelikle Google'a Padlet yazalım. Web 2 aracımızın internet sitesine gidelim. Bir oturumumuzu kapatıp yeniden bir oturum açalım. Daha önce kayıtlıysak kullanıcı adını mailimize girebiliriz. Kaydımız yoksa en kolayından Google hesabımızla sisteme giriş yapabiliriz. Google hesabımızı seçmemizi istiyor. Evet, eskiden Padlet ücretsizdi. Şu anda bize ücretsiz versiyonda 3 tane Padlet kullanma hakkı veriyor. Bu 4-5'e kadar çıkıyor yalnız. Biz ücretsiz 3 taneyi kullanalım. Evet, Padlet'in ana sayfası burası. Onu bir silelim. Evet arkadaşlar, Padlet en yaygın kullanılan dijital pano aracı. Çok kullanışlı. eTwinning projelerinde de yaygın olarak kullanılan bir araç. Bir Padlet oluşturup deyip Padlet oluşturmaya başlayalım. Çeşitli biçimlerde Padlet oluşturabiliyoruz. Duvar tarzında, tuval şeklinde, yukarıdan aşağıya doğru bir akış şeklinde, görsel taslak şeklinde, raflar şeklinde, sohbet tarzında, harita yükleyecek şekilde veya bir çizelge oluşturacak tarzda Padlet'ler oluşturabiliriz. Biz en basitinden bir duvar oluşturacak şekilde Padlet oluşturmaya başlayalım. Oluşturduğumuz zaman Padlet'imize sistem otomatik olarak isim veriyor. Biz bu ismi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmına gelelim. Öncelikle Padlet'imize isim verelim. Mehmet Bolat'ın panosu diyelim. Aşağıya da açıklama yapabilirsiniz. TeknOkul deneme panosu. Kaydet diyelim. Şimdi bir Padlet'imizi kaydedelim. İsmini ve Padlet'imizin açıklamasını buraya yazdık. Peki Padlet ne işe yarar? Padlet üzerine notlar ekleyeceğiniz, resimler ekleyeceğiniz bir dijital panodur. Sınıftaki panolarımızın aslında elektronik hali. Öncelikle bir ayarlarını kontrol edelim. Ayarlarında ne var? Bu kısımlarda ismini değiştireceğimizi söylemiştik. Burada Padlet'imizin simgesini değiştirebiliriz.
Padlet'imize bir simge seçebiliriz. Hazır simgeler içerisinde. Bakalım burada hangi simgeler var. İstediğiniz simgeyi Padlet'inize belirleyebilirsiniz. Şu simge işaretini artık seçelim. Geri diyelim. Padlet'imize bir simge seçtik. Kendi sistem bize panomuza otomatik isim veriyor. Buna kendimiz bir isim verebiliriz. Arka planımızı değiştirebiliriz. Bunun için düz renkler, gradyan renkler, dokular ve resimler şeklinde arka plan resimleri oluşturmamıza izin veriyor. İstediğimiz bir tanesini seçelim. Bakalım, benim en çok dokular, desenler hoşuma gidiyor. Burada kalemli bir arka plan seçelim. Seçtiğimiz zaman arka planımız hemen aktif oluyor. Yazımızı değiştirebiliyoruz. Eğer kaydeden kişilerin Padlet üzerine ismini görünmesini istersek atıf kısmını işaretliyoruz. Yeni gönderinin öne mi arkaya mı kaydedilmesini bu kısımdan seçiyoruz. Yorumları aktifleştirebiliyoruz. Tepkileri seçebiliyoruz. İşte beğen, oy ver, yıldız, puan ver gibi kısımlar ekleyebiliyoruz. Beğen diye kısım ekleyelim. İşte onayı, yönetici onayını zorunlu, küfür filtresi ekleyebiliyoruz. Ayarlarımızı yaptıktan sonra kaydete basıyoruz. Padlet'imizle ilgili genel ayarları yapmış oluyoruz. Peki Padlet'imizi kimler kullanacak? Kimlerle paylaşacağız? Padlet'imiz işbirlikçi bir araç. Diğer proje ortaklarımızla veya sınıfımızdaki öğrencilerimizle birlikte kullanabileceğimiz bir araç. Onu da paylaş kısmından yapıyoruz arkadaşlar. Burada ayarlar kısmında şu anda Padlet'imiz gizli olarak görünüyor. Bunu buradan değiştirebiliriz. Özel yapabiliriz. Parola koyabiliriz. Herkese açık hale getirebiliriz. Aşağıda herkese açık hale getirdiğimiz zaman düzenleyebilir, okuyabilir. Düzenleyebilir dediğimiz zaman Padlet'imize ulaşan insanlar Padlet'e bir şeyler ekleyebilirler. Padlet'imizi gizli tutabiliriz. Bu ayarları kendimiz belirleyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca Padlet'imiz işbirlikçi bir araç olduğunu söylemiştik. Birlikte çalışmak istediğiniz bir arkadaşınız varsa buradan birilerini ekleyebiliyorsunuz. Üye ekle diyelim.
Başka bir hesabımı ben ekleyeyim. Eklediğim kişiye hangi yetkiyi vereceğimi soruyor. Yönetebilir diyelim. Bu şekilde kaydettiğimiz zaman Padlet'imizin güvenlik ayarlarını da yapmış oluyoruz. Yine bu sayfada linkini sitemize veya blogumuza veya TwinSpace'imize yükleyeceğimiz embed kodunu alabiliyoruz. Hazırladığımız Padlet'i Facebook, Twitter gibi sosyal medyalarda da bu bölümdeki linkleri alıp paylaşabiliyoruz. Neler yapabiliriz? Birkaç tane örnek verelim. Bir şey eklemek istiyorsak artıya tıklıyoruz. Mesela sınıfımızla ilgili bir etkinlik yapmak istiyoruz. Etkinlik 1 diyelim. Etkinlik örneği oluşturalım. Etkinlik 1. Etkinliğimizle ilgili şunu yazabiliriz. Değerli velilerim, alt kısmı, açıklama kısmına değerli velilerim, öğrencimizin elini resim defterine çizmesini isteyelim. Çizdiği resmi boyasın. Boşluklara el kelimesini yazsın. Yaptığı çalışmayı buraya yükleyiniz. Bu şekilde bir yönerge oluşturup arkadaşlar yükleyebilirsiniz. Ardından Padlet'inizin linkini sınıf WhatsApp grubundan atınız. Bu yönergeye uygun bir şekilde öğrencileriniz el resimlerini çizip buraya yükleyebilirler. Siz de görebilirsiniz. Ayrıca bunu silelim. Şöyle bir. Başka ne yapabiliriz? Başka eTwinning çalışmalarında kullanabiliriz. Ortak çalışmalar üretebiliriz. İşte proje ortaklarının kendisini tanıtacağı mecralar oluşturabiliriz. Şöyle yapalım. Artı diyelim. Örnek Mehmet Bolat diyelim. Kendini tanıtacak bir sayfa yükleyelim. Şöyle yapalım. Resmimizi de alalım. Resmimiz var mı? Burada varmış. Resmimiz sağ tarafta yükleniyor. Şimdi sisteme resmimiz yüklenecek. İşte kendimizi tanıtalım. Benim adım Mehmet Bolat. Sizinle bu projede çalışmaktan çok mutluyum.
Gibi diğer arkadaşlar da artıya tıklayıp kendilerinizi tanıtabilirler. Buraya resmini yükleyebilirler. Tabii bunun güvenlik ayarlarından paylaş kısmından herkese açık şekilde veya çalışmak istediğimiz arkadaşlarımızı üye ekle kısmından ekleyebilirsiniz. Linkini özel yapabilirsiniz. Linkine erişen insanlar yapabilir. Şunu söylemiştik, yorum yapabilirler diye buraya yorum yapabiliyorsunuz. İşte harika dediğin zaman yorum yapılıyor. Aşağıya beğen kısmına tıkladığınız zaman etkileşim oluyor. Beğenebiliyorsunuz. Tabii yönetici siz olduğunuz için size de uyarı veriyor. Bu arkadaşlar en basitinden bir duvar şeklinde hazırlanan bir Padlet sayfası. Bunu silelim, farklı bir şekilde yapalım. Biçimini değiştirelim. Ayarlar kısmına gelelim. Bakalım burada mıydı? Burada değildi galiba. Şuraya gelelim. Ve değişiklik formatı değiştir diyelim. Pardon. Padlet'imizin formatını değiştirelim. Formatı örnek raf şeklinde olsun. Her proje ortağımız bir şey ekleyecek tarzda olsun. Sütun sütun olsun. Sütunu adlandıralım. Bu sütun benim olsun. Mehmet Bolat. İşte yandaki sütun ekle diyelim. Dilek Bolat. Başka bir arkadaşımız. Şimdi proje ortağımızdaki her arkadaşımız kendisinin isminin altına girip logolarını, kendi tanıtımını, öğrenci tanıtımını, afiş tanıtımını yapabilir. İşte örnek şöyle bir tanıtım yaptı. Bu arkadaşımız isminin altına yüklüyor. İşte diğer arkadaşımız isminin altındaki artıya tıklıyor. Bu kendi çalışmasını yüklüyor. Bu arkadaşımız da projemizle ilgili işte şöyle bir logo hazırlamış olsun. Bu da logosunu yüklüyor. Projelerde işbirlikçi şekilde kullanılabilecek bir Web2 aracı. Sadece projelerimizde değil, kendi sınıflarımızda da kullanabileceğimiz dijital bir pano. Çocuklarımızın ve velilerimizin de kullanımıyla, etkin kullanımıyla aslında çok güzel işler yapılabilecek, en yaygın kullanılan, en gelişmiş dijital pano aracı Padlet özelliklerinden. Yeniden yap kısmında farklı bir Padlet'te incelerken yeniden yap dediğiniz zaman bu Padlet'i size düzenle şeklinde açıyor. Bunu kendinize göre düzenleyip kaydedebiliyorsunuz. Dediğim gibi Padlet'inizi sosyal medyada paylaşabiliyorsunuz. Aynı şekilde web sitenize, TwinSpace'inize embed şeklinde, link şeklinde ekleyebiliyorsunuz. Etkili bir pano aracı. Tek sıkıntısı geçmişte ücretsizdi. Şu anda ücretsiz sürümünde sadece 3 tane veriyor. Ben denedim, 4-5 tane de oluyor ama ondan fazla kullanıma izin vermiyor. Bir de boyut sınırlandırması getirmişler. Bu şekilde bir Web2 aracı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.